Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen'e son dönemde özellikle üç dört günde bir şeyler olduğu kesin. Önce Gukesh'e karşılaşmayı kaybetti ve sonrasında da yani hatalar beraberinde hataları getiriyor belki de. Wei ile olan karşılaşmada ilk oyun berabere sonuçlandı. Ve berabere sonuçlandıktan sonra Magnus Carlsen bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Uzun zamandır klasik yani yavaş satrançtan keyif almıyorum. Bu turnuvada benim gibi klasik satranç oynamak istemeyen başka insanlar da var dedi ve muhtemelen Hikaru Nakamura'yı işaret etti ki bu adamlar dünyanın bir ve iki numarası ve onların tabii ki böyle klasik satrançtan sıkılıyor olması biraz yani hayra alamet değil, onu söyleyebiliriz. Ve sonrasında eşitlik bozma karşılaşmasına geçildi ve eşitlik bozma karşılaşmasında Magnus Carlsen'den <laughs> son dönemde görmediğimiz hataları görmeye başladık ve işte o hatalardan bir tanesi atın kaybolmasıydı. Atı kaybetti Magnus Carlsen ve işte böyle tepki verdi ve görüntülerle tabii ki bunu uzunca izleyeceğiz ama ilk başta bu kahkahaya bir göz atalım. İşte Magnus Carlsen hatayı yapıyor ve işte böyle gülüyor. Tekrardan bakalım burada hatalı hamleyi. Yani oynadıktan sonra da fark etmedi ve gülmeye başladı. Sonrasında ise yani kendisine gülüyor <laughs> ve nasıl böyle bir şey olduğunu da aslında anlamış değil. Birazdan tabii ki tamamen bu anları izleyeceğiz. Peki nasıl e, at kaybetti? Neden bu kadar güldü? Hep birlikte oyunu inceleyelim. Beyazlarda Wei Yi, siyahlarda Magnus Carlsen. Eşitlik bozma karşılaşmasında şöyle bir durum var. Beyazların on dakikası var ve beyazlar kazanmak zorundalar. Çünkü siyahlar hem ikinci olarak maça başlıyor hem yedi dakikası var. O yüzden bu dezavantaj için aslında güzel bir avantajı var. Beraberlik siyahlara yetiyor ama bu sürede berabere yapmak siyahlarla acaba o kadar kolay mı? E dört E beş. Beyazlar varyantı birazcık değiştirmek istediler ve normal at F üç gibi açılışlardan kaçıp fil C dört ile birlikte bambaşka bir yere getirdi olayı. At F altı oynandıktan sonra D üçte E dört savunuluyor ve siyahlar burada C altı ve devamında da D beş oynamak istiyorlar tabii ki. Buna karşılık da beyazlar at F üç oynadılar. Şimdi at F üçten sonra E beş belki istekte ama siyahlar hiç oralı değil ve fil E yedi oynuyorlar. Çünkü biliyorlar ki at E beşten sonra vezir A beş ile beraber ver şahı ve devamında buradaki at düşüyor. Dolayısıyla fil E yediden sonra e, at E beşi almadı. Öncelikle bir kısa rok attı. Şimdi at E beşi istiyor. D altı hamlesiyle beraber siyahlar orayı korudu ve beyazlar C üç ile normal İtalyan açılışında yapmak istediklerini yaptılar. Fakat Burada tabii ki atın C altıda olmadığını hatırlatmakta fayda var. O yüzden belki de beyazlar bu varyantı tercih ederek iyi bir şeyler yaptı diyebiliriz. At B D yedi oynanıyor. Kale E bir, at F sekiz ve vezir B üçten sonra da at E altıya geldi. Yani at döndü dolaştı ama kapalı bir konumda aslında belki de istediğini yaptı. Hem D dört fikrini kesmek açısından atın E altıda olması güzel. Hem de at zaten ilerleyen zamanlarda F dörde bakacak. D dört hamlesi oynandı. D dörde aslında E altıdaki taş kesememiş oldu. Vezir C yedi ile buraya tutunmaya devam edecek. D dörde baskısını da devam ettirecek ama alırsanız buraya tutunacak. Almazsanız da e, yani burada muhtemelen D beş hamlesi şu anda beyazların bu merkezi bozması anlamına gelir ki böyle bir şeye gerek yok. At B D iki ile o da gelişimi devam ettiriyor. Diyor ki atı F bire atacağım. At G üç ve devamında at F beşte e, bu sefer buradaki atı dönmek zorunda kalacaksın ki fil F beşe bakabilsin. Kısa roktan sonra beyazlar yani burada at F bir oynayabilirlerdi ama başka bir plana geri dönüyor ve fil F bir oynuyor. Yani bu da çok ilginç. Atı muhtemelen C dörtten gelişip E beşe bakmak isteyecek ama ona karşılık da siyahlar tabii ki önlemini alacaklar. Kale E sekiz hamlesi oynandı. A dördün ardından A beş ve at C dörde gelmiş oldu. E çarpı D dört artık şu anda hemen hızlıca E beşi tutma ihtimaliniz yok. O yüzden E çarpı D dört ve at B altının devamında kale burada istendi. Kale B sekize gittikten sonra da C çarpı D dört ile birlikte beyazlar bana kalırsa çok güzel bir konum elde ettiler. Hem merkezde çok güzel bir konum elde ettiler. Hem atı B altıya koyarak iyi iş yaptılar. Fil F birden belki yani başka bir şekilde oyuna girebilir. Fil tekrardan C dörde ya da D üçe dönebilir. Ve buradaki fili de attıktan sonra bence beyazlar iyi iş yapmış oldular ki bilgisayarda bize hiç de fena değil diyor. Ve buradaki Carlsen'in belki de tek hamlesi fil D sekizde buradaki B altıdaki atı rahatsız etmek. Çünkü B altıdaki at burada olmadığı sürece belki siz ilerleyen zamanlarda B piyonuyla da oynayabileceksiniz. O yüzden at C sekiz mecbur neredeyse. Kale C sekiz hamlesi geldi. Kale C sekizden sonra fil D iki, gelişim devam ediyor. Vezir B altıdan sonra vezir D üçe o kadar kolay kesmek istemedi ve D beşin ardından da şimdi E beş hamlesi oynanmış oldu. <clears throat> Merkezde tabii ki bu yapının D dört E dört olarak bozulması ve sonrasında hani piyon sürmek zorunda kalmak beyazlar için kötü. Neden? En basitinden at E dörde konmuş oldu ve sonrasında ise yani istediği zaman C beş oynayarak buraları zaten parçalayabilecek. <clears throat> Fil E üç, belki de o C beş yani hem at D iki alınmasın diye hem de o C beşe bir noktada baskıyı devam ettirmek açısından güzel. Fil E yedi hamlesi oynanıyor. Yavaş yavaş siyahlar burada C beşi hazırlayacaklar.
Kale E D bir ve sonrasında da kale E D sekiz. C beşin devamında bir ara vezirin D beşi alma ihtimali vardı. Artık o da ortadan kalkmış oldu ve siyahlar rahat rahat C beş sürebilecekler. Vezir B birden sonra C beş hamlesi geldi. Ona da fil B beş ile beraber burayı kontrol etmiş oluyor tamamen. C çarpı D dört, at çarpı D dört ve at çarpı D dörtten sonra da fil çarpı D dört hamlesi geldi. Şimdi beyazlar çok fazla burada merkezi açtılar ve yani merkezin bu kadar açılması sonucunda da beyazlara net bir kazanç yok. Hatta şöyle, yani çift fil olması tabii ki bu açık konumda beyazlar için avantaj ama fil C beşin ardından oradaki fili değişmek zorundasınız. E, fili değiştiğinizde de artık konum istediğiniz gibi kalmayacak. Vezir D üç hamlesiyle beraber burayı tutunmayı tercih ediyor tabii ki. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Çünkü F ikiye bakışlar gerçekten çok tehlikeliydi. G altı hamlesi oynandı. G altıdan sonra bir tane vezir E üç ve fil çarpı D dörtten sonra kale çarpı D dört ve beyazlar muhtemelen kaleyi D bire gelecekler. D beşi bir şekilde almaya çalışacaklar ve bu oyunu böyle oynayacaklar. Ve Magnus Carlsen gerçekten çok önemli bir hamle buluyor. O da at G beş hamlesi. At boşta. Ama atı alırsanız burada gördüğünüz gibi D dört boşta kalacak. Magnus Carlsen ne istiyor burada aslında? Atı buraya dönerim ve devamında atı E altıya attıktan sonra kale D beşe alsa dahi e, burada, yani daha doğrusu şöyle diyelim, kale A D bir, at E altı, kale çarpı D beş, kale işte bir tane vezir E üçü araya sıkıştıracak mıyız? Yok, sıkıştırmayacağız çünkü önce bir şuranın alınması lazım. Kale D beş, vezir B altı alamıyor, kale D bir de boşta. O yüzden e, kale D beş, vezir E üç, F E üç ve kale C bir ile beraber bu aktif konumu oynayacak ve muhtemelen bu konum beraberlikle sonuçlanacak. Ama buradaki D beşi kolay kolay vermek istemediği için at G beşten sonra vezir D iki hamlesine at E altı oynamak yerine kale C iki oynuyor. Ve şimdi kale C ikiden sonra evet, daha demin vezir G beş alamıyorduk. Burada D dört boştaydı. Hala daha öyle ama sıkıntı ne biliyor musunuz? Vezir G beş, vezir D dörde D sekiz düşüyor. Yani kale C iki hamlesiyle birlikte aslında burada yani vezirin G beşten sonra D sekize baktığını unuttu. Evet, kale burada D sekizi savunuyor. Vezir burada D sekizi savunuyor. Ama kale C ikiden sonra burada artık D sekizdeki taş boşta kalmış oluyor. Vezir G beş, vezir D dört sonunda. Tabii ki bir de vezir C ikiye de bakabiliriz. Vezir C ikiden sonra vezir D dört ve siyahlar istediği her şeyi yapmış olacaktı. Fakat burada atı uyumuş oldular. Magnus Carlsen gülmeye başladı. Çünkü normalde aklının masada olduğu hani herhangi bir oyunda bunu kaçırma ihtimali yok. Çok kolay bir taktik ve bu çok kolay taktiği görmeyen Magnus Carlsen de bir de burada kare çarpı F iki patlatıyor.
Güzel bir taktik ama yani eğer şah F iki alırsanız vezir D dörtten sonra işte şah bir yere gidecek ve sonrasında da kaleyi kaçacak ama hala fil geridesiniz burada. Oyunun artık hani en azından bir tane piyon alayım diye yaptı ama bu oyunun artık bir anlamı kalmadı. Onun üstüne de e, V'yi burada şah F iki almak yerine vezir fedasıyla oyunu güzelleştirmek istedi ve burada da vezir çarpı D sekiz patlattı. Vezir çarpı D sekiz, şah F iki. Şimdi zaten iki kalenin burada vezirden daha iyi olabileceğini biliyoruz. Bir de üstüne fil var. Çok rahat bir şekilde konum devam edecek. Vezir C yedi, gördüğünüz gibi E beş istekte. Bir tane kale çarpı D beş oynanıyor. Vezir B altı. Carlsen de en azından diyecek ki ya böyle berabere konumu bulmaya çalışabilirim ya da o piyonları toplayarak ya da belki işte belki şah çekerek bir şekilde kaleyi alabilir miyim diyecek. Ama o kadar kolay değil konum. Şah E iki, vezir E altı ver dedi. E, kale A D bir tutuldu. Vezir F beş arka sıralara sarkmak istiyor. Kale D dört oynandı. Kale bir D dört. Vezir C ikiden sonra şah F üç ve şah G yediden sonra da H üç hamlesi geldi. Burada B iki falan da bıraktı. Birazcık daha temkinli oynamaya çalışıyor. Ve zaten amaçlardan bir tanesi de olabilirse kaleyi burada inip artık oyunu bir şekilde kazanmak. H beş hamlesi geldi. Kale D yedi oynanıyor. G beşten sonra da fil C dört ile beraber artık F yedinin düştüğünü görüyoruz. E, kale zaten burayı kontrol ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir tane vezir F beş şah çekti. Şah E ikiden sonra da vezir E beşi alıyor ama şah D bire saklandı. Şimdi yine dikkat etmemiz lazım. Buradaki şahın herhangi bir şahlamaya da gelmemesi lazım. Ve V'nin de buradaki konumda on dokuz saniyesi kaldı. Hala Magnus Carlsen için şanslar çok büyük. Vezir H iki arka sıralardan bir şeyler deneyecek. İşte vezir G bir ve devamında vezir buraları toplar mı acaba? Kale D altı hamlesi oynanıyor. Vezir G bir şah. Şah C iki on beş saniye kaldı. Vezir G iki şah. Şah B üç on dört saniye. Ekleme de yok. Şah F sekizden sonra kale F yediyi alıyor ve şah E sekizden sonra da kale G altı ve artık matı tutabilecek herhangi bir hamle kalmadı. Artık son şahlamalar olabilir ama e, <laughs> V'nin beş saniyesi varken Magnus Carlsen burada belki oyunu daha da işte çirkefleştirmek istemiyor. Belki beş saniye kala oyunu kazanmak istemiyor çünkü buradaki matı kesebilecek bir hamle artık kalmadı. Yani tek hamle burada işte vezir G üçe bir daha gidebiliriz belki. Şah A ikiden sonra artık yani şah çekecek de yer kalmadı. Ancak vezir A üçte feda edebilirsiniz ve e, kale G sekizde direkt mat olacak. O yüzden daha fazla bu oyunu, bu işkenceyi devam ettirmek istemedi. Rakibine de saygı duyarak Magnus Carlsen bu oyunu terk ediyor.
İlginç bir oyundu. Carlsen'den son dönemde hani belki bu son on senede görmediğimiz hataları bu iki üç günde gördük ve e, sizler tabii bunu nasıl yorumlarsınız bilmiyorum ama bu o anları bir daha izlemeden aslında gitmek de istemiyorum. Bir bakalım son anlarda, hatta birazcık daha böyle e, şöyle izleyelim çünkü yani doyasıya bu o gülüşün tadını çıkartalım istiyorum. Şöyle bu, burada hamleyi yapıyor. Kaleye oraya indi ve boştaki at alınınca gördüğünüz gibi Carlsen bir rakibini kontrol etti. Yani hiç hiç istediği olmadı. Bir de son terk ediş anına bakalım. Evet, mata çare kalmadığı konumda artık terk ediyor. Bir daha bir daha gelecek. <laughs> Evet, o da yani aklım gerçekten neredeydi diyordu belki de. Evet, Magnus Carlsen için olaylar, turnuva pek iyi gitmiyor desek de turnuvada hala yani belli sırasını koruyor. Ee, ama yani ilk ilk ikideydi. Buradan sonra bir daha bakmak lazım tabii ki. Hala ilk üçte olması lazım. Ama tabii ki e, Magnus Carlsen olduğu zaman her zaman birincilik beklediğimiz için oluyor belki de. Ama bu hata e, aklının burada olmadığının bir kanıtı diyebiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız kendinize e, bugün boyunca çok iyi bakın ve videoyu da likelamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.